Abi Eser abi arayacakmış seni.
He?
Seni arayacakmış şimdi telefondan baksana.
Harbi mi diyorsun?
Evet. Konuşmak istiyormuş.
Ben arıyorum o zaman Eser abi.
Olur.
Alo.
Abi selamlar, Çağrı ben. Ne haber? Yayındasın, sesin yayına gidiyor abi.
Evet ya duydum, oyundaydım. Vallahi yayını beraber de izlemek istiyordum, kusura bakma. Nasıl geçti, iyi mi?
Yok abi.
Beğendiler mi? Chat ne yapıyor? Ne oldu?
<laughs> Abi chat beğendiler ya. Beğendiler. Biz izledik. Bayağı gömmüşüz ya beni. <laughs> Evet, tabii.
Kimi? Seni mi? Ya ama sen çok şey karşıladın hepsini ya. Hemen şakaya dönüştürdün.
Yo güzeldi abi.
Çelik gibiydin valla.
Chat'in çok hoşuna gitti. En sevdiğim sekans ekler yeme sekansı oldu bu arada. Artık en sevdiğim tatlı ekler oldu.
Gerçekten yani hala kızgınım sana. Ekleri main tatlı yapmadığın için gerginim. O yayınlar aklımda benim de o kaldı. Bir de sonunda verdiğim bir hediye var. Hala dinliyorum, bir şey çıkmıyor. O ne abi ya? Ne abi o? Onu eve getirdim biliyor musun? Acaba orada mı çıktı?
<laughs> Abi oradan okyanus sesi duyman lazımdı.
Sen onu... Hayır, sen bana kolpa mı yapıyorsun? Gerçekten öyle bir şey mi o ya? Var mı öyle bir ses?
Vallahi var abi, hafiften böyle okyanus uğultusu duyuyor olman lazım ya. Chat'tekiler falan yakaladı onu.
Nasıl yakaladın? Nerede dinledin abi sen? Evde yalnızlıktan okyanus seslerine mi verdin kendini?
Ben sana o zaman başka bir hediye getireyim abi bir dahakine.
Orada bir şey çal. Bir tane de yedek Tetris getirmişiz zaten. Onunla oynuyoruz. Tamam, o olur. <laughs> Sağ olasın abi.
İyi abi, senin nasıl gidiyor?
Valla güzel işte. Biz de oyun oynadık. Berfu'yla çift terapisi oynadık. Ondan sonra çıktık oyundan. Hemen işte izliyormuşsun programı diye bir bağlanayım dedim. Galiba sonuna yetiştim.
Ha. Bugün sizin oyununuz vardı.
Bitti mi?
Nasıl gidiyor abi oyunlar peki?
Abi çok güzel ya. İtiraf et, çift terapisi bekleriz vallahi. Hatta itiraf ete de gel, seni sahneye alalım. Orada bir beraber okyanus sesi dinleriz.
<laughs> Vallahi olur abi.
<laughs> Zaten ekibi tanıyorsun.
Olur.
Metin Fıhlı'dır, Batuhan Soyaslan'dır.
Tabii. Tabii.
Şeysiniz yani, akıyorsunuz ama gerçekten yani programda bence acayip iyiydin ya. Yani şöyle iyiydin. Şimdi biraz da gündüz ya bizim program çekimleri. Sen ilk ben seni şeyde gördüğümde çekim öncesi dedim adam daha uyanmamış ya.
Evet abi.
<laughs> Yani keşke gece çekseydik oldum.
<laughs> Ben programın sonuna doğru uyandım.
Evet yok ama yayına girdiğin andan itibaren bir ekler mekler, lan ben de burada uğraşıyorlar sen kimsin falan, böyle bir uyanıp <laughs> direkt cevapları çakmaya başladın.
Ha.
Yani her cevabı da yani biraz linçte şey çok önemli. Yani olayın şaka olduğunu anlayıp kendine çevirip şakayla cevap vermek herkesin yapabildiği bir şey değil yani. Sen çok iyiydin yani yayında.
Abi çok teşekkür ederim.
İnşallah. Yani bu benim bende bıraktığı his. Yani izlerken nasıl geçtiğini çok merak ediyorum senin yayında da.
Sen vallahi abi çok keyifli olmuş program.
Ha, süper.
Senin gibi üstadın karşısında elimden geleni yaptım.
Abi ne demek ya?
Senin makarana eşlik ettim diyeyim yani.
Abi üstad müstad değil ya. 243 gün yayın yapan sensin. Ben üstad değilim şu an.
Abi galiba o istatistiklerde sıkıntı varmış ya.
Senin
Chatten bayağı bir laf ettiler 240 gün.
ben yeminle onu düşünüyorum bak. Bir okyanus sesi bir 243 gün yayın nasıl oluyor diye hesaplıyorum hesaplıyorum olmuyor.
<laughs> Galiba
Nasıl ya?
oradan galiba birazcık 200 günlerde falanmış o.
He. 43'ten bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz abi.
Ben hani şey mi dedim acaba yani full şey mi yani daha böyle 100-150 mi falan dedim ama yok ya haftada 4-5 gün
Kapamadan bir sözleşmeli CS bağla Anhör falan.
Sözleşmeli CS patlar abi.
olur yani yine hesapladığında 240 olur.
Vallahi abi.
Olmaz mı?
Oluyor işte 200
Evet, CS teklif.
Çok güzeldi.
küsürlerde. Abi çok vallahi çok keyifliydi. İnşallah diğer oyunlara da geliriz.
Evet, bizim için de öyleydi. Bekleriz.
Tabii.
Chat'e de bilet veririz inşallah öyle bir durumda. Onlar çünkü chat'i şu anda <laughs> okuyorum ben.
Verelim verelim.
Bilet soran da var da o yüzden dedim.
Valla bizim aşırı turne var. Senin de Türkiye'nin her yerinden seyircin vardır. Yani gittiğimiz şehirlerde mesela gidiyoruz İskenderun, Adana, Mersin oralara falan gidiyoruz. Sen ver bileti. Yani ver bileti derken şey yapmadan böyle sakin sakin ver.
<laughs> Abartmadan.
<laughs> Yani oraya gidip bir zararda dönmeyelim yani.
<laughs> Sadece benim izleyicilere oynayıp dönüyormuşsunuz.
Senin milleti eğlendirip dönmeyelim. <laughs> Yani evet. Sen orada işte 1'dir, 2'dir, max 3'tür. <laughs> Yok kafana göre şey yap. Yani Metin'le konuşun yapalım öyle şeyler. Biz çok okey bize yani.
Tamam abim olur. Olur olur. Sizi de bekliyorum bir gün CS yayını falan yapalım beraber.
Vallahi süper olur. Onu da şey yapalım.
Sizin temponuz biraz hafiflediğinde.
Yani aynen ocak mocak gibi yapalım. Ama ben en son Counter'da kendi takım arkadaşım Zantares'i vurdum diye benle çok makara yapıyorlar ya.
<laughs>
Ben yani o Counter'dan teröriste geçtiğimizi anlamamışım. Kendi takımdaki arkadaşlarımı taramaya başladım. Biri de Zantares'miş. Abi o kesit de düşmüş. Altına Eser abi sen ne salak adamsın ya falan yazıyorlar.
Vallahi abi.
Ben iyiyim oyunda aslında gamer o dünyasında. Ama orada çok aşağılandım.
Zaten canım. Ocak'ta dediğine göre abi kesin yaparız olarak algılıyorum ben bunu. <laughs>
Evet, Ocak'ta bomboşum. Tam böyle 7 saat kontrol oynayacak vakit var bana.
Şey oluyor değil mi? Hani ocağa atınca genellikle yalan söyleme yerine hani ocakta yaparız gibi oluyor ama.
Yok gerçekten ocağın Aralık full turne yapıyoruz. Ocak başı yani ocağın ilk 15 gününde şöyle güzel bir şey yapalım. Yani ne oynarız bilmiyorum. Şu an yayında ne oynuyorsun sen?
Vallahi abi her şey var ya. Ben sana oyunları gönderirim, seçeriz.
Şey yapalım. O eşeğe hangi ip gidiyor falan onu oynayalım.
<laughs> Onu ben yaptım abi. <laughs> Onu ben yaptım. 1,5 saat sürdü benim onu çözmem.
Olur. <laughs> Öyle bulmacalar çözelim. Oyun boyu herkes bizi gerizekalı desin böyle kandırsınlar bizi. Ben ona da varım yani.
Tamamdır abim.
Tamam kardeşim, çok öpüyorum. Çok selamlar herkese, dinleyen herkese.
Vallahi çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz geldiğin için tekrardan.
Herkesin çok selamı var abi. Şu an chatte.
Oh süper.
15.000 kişinin çok selamı var.
Of 15 bin kişi mi? Oğlum bak bilet sayısını gerçekten 2-3'te tutalım ne olur ya.
Öpüyoruz seni. <laughs> Tamam abi.
15 bini şehirlere dağıtıyorum çok ya. Bizim salonlar 700-800 kişilik, dikkat et. Öpüyorum, çok selamlar kardeşim.
Tamamdır abi, hadi öpüyorum. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay. <laughs> 2'de 3'te sınırlı tutalım diyor. <laughs> 10.000 tane bilet veriyorum Eser abinin oyununa.
Tamam, birini ben alayım Adana'dan.
<laughs> 10.000 tane. Gaza gelip. Eser'i çok antipatik buluyordum da tatlı adammış. Tatlı adam ya. Çok tatlı adam. Biz çekimden sonra falan da oturduk birazcık
Bir ÇGH izleyeceğim galiba ben ya.
çay çorba içtik.
Eser abi de fena FIFA'cı bir gün bir VL yayınına gelse çok güzel olur.
Olur, gelirler bu arada. Bir de yakın. Hani şey. Stüdyoları da yakın.
O da fena FIFA'cıdır.
Evet. Ya Eser abi kendiyle çok barışık bir adam olduğu için birebir de şakayı kaldırması, paslaması falan iyi yani.